Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte I Am Cat adlı yeni bir oyun yükledim.
Sevmiyormuş, beslemiyormuş.
Ona bakacağız.
Sihirli annesine sormuş.
YouTube'da çok kez gördüm.
Ve işte kraliçe bir
Herhalde güzel dedim herkesin oynadığına göre. Ben de yükleyeyim dedim.
Söyle bana, benden daha güzeli var mı?
Bir bakalım, beğenmezsek sileceğiz artık.
Evet var kraliçem.
Kim bilir?
Saraydaki güzeller güzeli Pamuk Prenses.
Pamuk mu? Ne saçmalıyorsun? Benim adıma bak, bir de onun adına bak.
Play diyelim.
Onu hemen bana buluyorsun.
Sarayın içinde dedim ya kraliçem.
Hemen avcıları çağır buraya. Hemen bir plan yapıp onu yok etmem gerekiyor ortadan. Buldum. Hemen avcıyı çağırıp kalbini sökmesini isteyeceğim. Avcı!
Biz kediyiz arkadaşlar burada.
Nerede avcı? Beni duymuyor ama avcının yanına git. Niye ben gidiyorum sen gidemiyorsun? Avcı!
Herhalde arkadaşlar bu da I Am Fish gibi. Ha? Balık oyunu değil.
Ne zor attı gene bu kadın ya. O kadar merdiven var anca çıkıp gelebiliyorum. Geldim geldim.
Avcı! Hemen Pamuk Prensesi bul. Ormana götürüyorsun ve kalbini çalıp getiriyorsun.
Nasıl yani ya? Kalbimi nasıl çalacağım ben onu?
Kesip çıkaracaksın.
Ne diyorsun sen kraliçem ya? Ben kasap mıyım?
Git yoksa seni döverim.
Ay tamam ya tamam, emekliliğim az kaldı, ne diyorsa yapayım şunu dediğini.
Öf.
Ah be kötü cadı. Bana ne biçim görev verdi ya. Güzelim kız alacakmışım da, öldürecekmişim de, kalbini çıkaracakmışım da, götürecekmişim de.
Çıkartım, çıkamıyorum.
Bu nasıl bir plan ya Allah aşkına, vizyonsuz kraliçe. Ne yapacaksın kalbini acaba? Sanki başıma kasap kesildi. Götüreyim şu kızı. Pamuk Prenses, Pamuk Prenses.
Merhaba.
Sen kimsin?
Merhaba nineciğim.
Kız tanımadın mı? Sarayda yıllardır çalışıyorum, avcıyım ben, avcı.
Tanıdım avcı, ne istiyorsun benden?
Şimdi seninle bir gezintiye çıkacağız. Ormanda seni gezdireceğim. Şimdi seninle bir gezintiye çıkacağız. Seni böyle ormanlarda gezdireceğim. Hadi kalk bakayım, gezelim birlikte.
Yemek yiyoruz arkadaşlar şu an.
Kız sen o hayvanları çok seviyor musun ya? Orada bir sürü çeşit hayvan var. Güvercin, kuş, geyik, her şey var.
Yiyemiyoruz.
Hadi gel bakayım, tavşanlar da var orada. Hadi kalk kalk.
Ya öyle mi? Tabii ki.
Ay kız da ne güzelmiş ya. Gel bakalım Pamuk Prenses. Senin adın ne koymuşlar kız?
Bilmiyorum.
Pamuk diye isim mi olur şaşkın?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ay.
Aa, o da ne? Çocuklar olsun. Güzelmiş ya. Kedi nerede acaba? Bunu mağarada bırakmıştık ormanda.
Neyse gidelim bakalım. Orada mıydı acaba, kim var? Hadi gidip bakalım. Aa, evimizde çok güzel bir kız var. Görüyor musun şaşkın? Şuna bak. Güzel kız. Neyse görüntülü uyuyor mu?
Ne yapacağız şimdi biz bu yaşlı teyzeye?
Aa, uyanıyor galiba. Ver. Ay korkma korkma güzel kız. Burası bizim evimiz, sen uyan, uyu, uyuyakalmışsın. Hayır abi.
Evet arkadaşlar, şimdi Robin'e yapıyorduk. Ne yapamadım?
Çok teşekkür ederiz güzel kız. Kızın adı ne?
Teyze.
Evet söyle Pamuk Prenses.
Yerde bir asa buldum bir tane. Bunlar kimin?
Evet, biz yedi tane cüceyiz.
Bu arada parkur gibi bakın şimdi.
Dört tanesi mağarada madencilik yapıyor. Onlardan biri bizim bilge cücemiz. O asa ona ait. Neyse, sen acıktın mı prenses? O zaman biz ormana gidip senin için meyve toplayalım, olur mu? Sen burada bizi bekle. Tekrar teşekkür ederiz. Biz gelene kadar sakın kimseye kapıyı açma, tamam mı?
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Senin yanındaki şaşkın cüce, yanındaki uykucu. Ben de biraz bulamadım. Ay çok yoruldum ya.
Arkadaşlar şu an
Şurada bir tane ev var. Oraya gidelim bakalım. Seni buldum Pamuk Prenses.
burada
Şimdi plan yapmam lazım. Onu nasıl kandırabilirim? Meyvem de hazır. Buldum. Ben yaşlı bir teyzeyim ve çok susadım. Bana yardım eder misin? Yanımda Acaba biri nerede? Dur bakalım kapıya.
Kim o?
Benim yaşlı teyze, açar mısın?
Hmm.
Merhaba güzel kız. Çok yoruldum. Ormanda yolumu kaybettim ve çok susadım.
Ormanda ne işin var?
Kızım meyveler topladım, acıkmıştım da sana da veririm. Bana bir bardak su verir misin?
Tabii ki de teyzem. Gel gittim sana olabilir.
Aferin kızım, sağ ol, teşekkür ederim.
ben kediyim, neden burada parkur yapıyorum?
Hadi sen bana su getir, ben de sana güzel bir elma vereyim de ye.
Birazcık gidip evi dağıtsam ya.
Hadi bakayım. Ay çok güzel kan saf kız.
Atacağım bunu.
Adını o yüzden Pamuk koydular herhalde.
Ninenin gözü önünde.
Pamuk gibi kalbi var.
Nine neredeymiş?
Neyse hadi bakalım, getirsin suyumu da şu kızı bayıltıp gideyim şuradan.
Arkadaşlar nineyi sinir edeceğim.
Ve sonra dünyanın en güzel kraliçesi ben olacağım. <laughs>
Getirdim teyze.
Teşekkür ederim. Al bakalım şu üstteki kırmızı elmayı sana özel. Hadi ye bakalım onu.
Aha.
Isır bakalım, çok lezzetlidir benim İşte bu ısırıyor. Oh no. İşte bu. Sonunda bayıldı.
Hmm, kırsam.
İşte hemen buradan kaçmam lazım. Kimler varsa gelmeden buradan gitmem lazım. Hadi gidelim.
Al Nine. Ne yaptım gördün mü?
O da ne? Güzel prenses.
Ay.
Bayılmış. Elindeki de ne? Sen sakın yeme bücür o elmadan. Elma sihirli galiba. Ay niye uyanmıyor? Öldü mü acaba? Eyvah eyvah. Ne yapsak? Prensesi güzel bir yere yatıralım. Ve kral da uyuyor. Babası kral gelse de öpse bari. Babasına haber verelim. Cüceler.
Arkadaşlar top attı. Vazosunu kırdığımız için oldu herhalde.
İşte sonunda seni buldum. Pamuk Prenses'in babası sen misin?
Evet benim. Ne oldu cüceler?
Ya kızın kaybolmuş, haberin yok mu?
Hayır yok. Nerede kızım?
Ya sen ülkenin koskoca kralısın, hiçbir şeyden haberin yoksa nasıl krallık yapıyorsun sen?
Size ne benim krallığımdan cüceler? Kızım nerede, çabuk söyleyin. Ne istiyorsunuz benden, çabuk söyleyin.
Ya kızın kayıp diyoruz.
Yandı.
Gelmiş bizim eve yerleşmiş. Sonra da kötü kalpli kraliçe sihirli elmayla onu sonsuz uykuya hapsetmiş. Onu ancak sen öpersen uyanırmış. Bilgemiz öyle dedi.
Çabuk beni götürün oraya.
Tamam hadi gidelim gel. Hiçbir şeyden haber olmayan prens.
Acaba ben öpsem uyanır mı ya? Ben de çok yakışıklı bir prensim. Ne gülüyorsun Pamuk Prenses, daha yeni uyumuyor muydun? Ay gel bir tane öpücük atayım sana da uyan. Uykuda gülüyor galiba. Uyansana kız, bak saçını yolacağım ha. Gel bir tane öpeyim seni gel. Gel şuradan öpeceğim.
Ne?
Şuradan ha. Ay öptüm. Uyan artık. Bir daha öpeyim. İşte bu. Uyanmıyor ya. Neyse babası gelsin.
Nine de ortalıkta yok arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Kızım kızım pamuğun prensesiyim. Senin burada ne işin var? Neden bayıldın sen?
Gel gel şu kızın elindeki oyuncağı bana versin.
Güzel kızım sana ne oldu? Cücük Bilge dedi ki ben öpersem uyanır mısın? Kızım bir öpücük alayım. Öpücük vereyim ve uyansın.
Ne oldu bana ya?
Sen neden uyudun? Burada ne işin var?
Evet arkadaşlar şu an en üst kata çıktım. Bu oyunun gizemini anlamadım.
Hızlı ineyim birazcık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Saate bak diyor. Anlamıyorum ki arkadaşlar. Ben Türk'üm, anlamam bundan. Nasıl anlayayım? Nasıl? Hmm. Evden kaçtı herhalde. Ya da nineyi sinirlendirmeyeceğim. Okları takip edeceğiz sanıyorum. Arkadaşlar bu ne? Bu değil ki. Biz acaba neden kapıları açamıyoruz? Oo, tatlı ninem. Ay. Merhaba büyü dedi. Ama ninenin bakışını gördünüz mü? Bu ne? Dokunamıyorum. Uyuyup uyanıyorum sanırım. Uyudum. Arkadaşlar. Uykum vardı, uyudum. Şimdi takip ettik. Takip. Kapıları neden açamıyoruz biz? Orada bir şey var.
Oyun parkına
Evet arkadaşlar, bugünlük bu videomuzdan da bu kadar.
Şaşkın.
Ben bu kedi olayını anlayamadım daha doğrusu.
Burada mı acaba? Burada da yok. Elif neredesin Elif? Eyvah eyvah.
Yine şu ağaçların arkasına mı saklandı desem. Yoksa korsanlar mı kaçırdı? Yoksa doktor mu kaçırdı yine? Bir dakika, yoksa Scary Teacher'ın o maskelilerden biri mi kaçırdı Elif'i? Elif neredesin? Ha işte burada, tuvalete bakalım şimdi. Nereye gitti kız? Hiçbir yerde yokmuş başka kız. Elif Sinem yine nereye kayboldun ya? Ay galiba maskelilerin işi bu.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu videodan da bu kadar.
Ya da Scary Teacher'ın işi olabilir. En son onu kaçırdı.
Görüşürüz.